Oğlu Aydın ile Güldane kızı Asiye'nin arası anlaşmazlık olmuş, sonradan bir şeyler bozulmuş, iyi gitmemiş. Bir de bu beyefendi birilerini küçük görüyormuş.
Ya nasıl? Pardon, anlayamadım.
Birilerini küçük görüyormuş, kendisini çok büyük görüyormuş.
Ha, yok aslında öyle bir huyu yoktur. Yani şeyi falan yoktur da çok pasiftir. Yani
Hayatım bu arkadaş ortamlarında kendini beğendiğini söylüyor.
ha olabilir. Evet olabilir. Fazla arkadaş ortamında bulunamadığım için valla Songül abla bir şey diyemeyeceğim.
Anladın mı? Anladım. Peki bu Aydın bekar mıdır?
Değildir.
Değildir.
Değil.
Peki Asiyeciğim, bu adam yanlış kişi. Evli ve iki çocuk babası.
Evet.
Peki neden seviyoruz bu evli adamı?
Songül abla bunu sormasaydın olmaz mıydı? <laughs>
Benim nerede bir çarpık var, ben oraları bulmam lazım.
Valla yani şimdi ne diyeyim? Yani sevdim, sevildiğime de inanıyorum yani. Ya sevdim yani. Yani ben karşılık beklemeden sevdim.
İyi yaptın.
<laughs> İyi yaptın. Çok iyi yaptın biliyorsun.
Çok iyi yaptın, süper yaptın.
<laughs>
Şimdi bak, Aydın, zaten az önce dedim iki şıkkı vardır.
Yani
Şehvet ve şöhret. Kadınlara düşkündür. Şimdi bu başka şeylerde, başkalarıyla da yaşamış. Yani bir şey diyemeyeceğim ama sen çok tatlı birisin.
evet yaşamış yani zamanında yaşamış evet.
Bak Asiye, senin bakma ben takılıyorum. Gerçek Arapçada Asiye adının manası biraz aksi kadındır. Ama sen terazisin. Aksi bile olsan teraziler çok tatlı olurlar. Şimdi Aydın yanlış kişidir, sana söyleyeyim.
Teşekkür ederim.
Evlilik vaat etmiyor hayatım, ömrünü geçirdiğine değmez.
Yo yani öyle bir beklentim veya onun öyle bir beklentisi olmadı ki zaten Songül abla. Ben sadece için biliyorum.
Beklentimiz olmaya... Bak,
Çok çok üzülüyorum.
ilerisi niye üzülüyor?
Yani tamam ben evlilik falan beklemiyorum ama yani benden ayrılmasını istemiyorum.
Şimdi bak ben sana bir şey söyleyeyim. Songül ablam biraz belki serttir ama bak tatlım, bu adam seni mutlu edemez.
Evet. Yok yok değil.
Sana yazık değil mi evlenmeden yaşamak?
Evin olmaz. Bak beni dinle. Evli olmazsan bir adam sorumluluk almaz. Ev olmaz, para olmaz. Yani her şeyinde eksik. Toplumun göz önünde yine eksiklik. Yani ben de diyorum ki Asiye güzel bir bayan, bekar, böyle güzel çıkmak isteyen bir sürü erkekler var çevrende. Neden onlar değil de bizim bu Aydın Bey?
Ya şimdi Songül abla bir de şöyle bir şey var. Yani ben de bir evlilik geçirdim. Hani yani hiç, şu anda bekarım.
Şimdi sen bekarsın. Sen bekarsın.
Evet, evet bekarım. Ama ben dışarıdaki insanları bilmiyorum. Ya bakmak ki istemiyorum veya görmek istemiyorum diyorum ya sana yani. Çok değer veriyorum. Yani bir şey umduğumdan değil ama tatsız giden belli bir takım şeyler var. Acaba neden?
Bak beni dinle. Bu adam evden ayrılmaz.
Evet.
Sen şu yaşadığın mutluluk ya da acılarla birlikte kalırsın.
Evet.
Ben de diyorum ki, bakın sana gerçeği söyleyeyim.
Evet.
Evli erkek hiçbir şeye ihtiyaç duymaz.
Tabii ki.
Evde kurulu düzeni var, hanım var, çocuk var, yemek var. Ama bekar bir erkek yalnızlıktan bunalmış. Anlıyor musun? O ister biriyle yaşayayım. Yani ben diyorum ki evli olmasın da bekar biri olsun.
Evet.
Sana yazık, duyuyor musun?
Yani
Sana yazık.
evet anlıyorum da yani düşünmüyorum ya. O olursa olur diyorum, olmazsa yani zaten öyle bir başka bir insanla bir düşüncem veya şöyle yapayım veya böyle olsun diye bir düşüncem yok. Olmadı da olmasını da istemiyorum zaten.
Peki hayatım. Asiyeciğim hayırlı akşamlar. Gene yönetmenimiz uyarıyor.
Çok teşekkür ediyorum.
Saygı duyuyoruz tabii ki bütün sevenlere.
Çok çok sağ olasın.
Hayırlı akşamlar.
Çok sağ olasın. Çok sağ olasın.
<laughs> Yönetmenler de bekar oluyor nedense. Hep ayrılmış yönetmenler. <laughs> Ne kadar yönetmen tanıdım hepsi ayrılmış.
Alo, iyi akşamlar.
Teşekkürler.
Kolay gelsin.
Teşekkür ediyoruz siz. Evet. Nereden geldik? Hadi siz biraz kendinizi anlatın, biz dinleyelim. Televizyonu kısıyoruz.
Bugün aramıştım sizi ama tekrar canlı yayına da bağlanmak istedim. Didim'den arıyorum.
Hı hı.
Adım Asiye.
Televizyonu kısıyoruz Asiye.
Hı hı.
Bak sesi hiç gelmesin Asiye.
Tabii ki.
Anlaşmamız zor olur.
Hı hı. Tamam, anladım. Böyle iyi mi?
Vallahi geliyor bana.
Evet.
Ya başka odaya geç Asiye, böyle uyarmayla lütfen geçmeyelim.
Vallahi şu anda televizyonun sesi falan kısık ama cep telefonumdan konuşmaya çalışıyorum.
Tamam, şimdi yok. Az önce vardı. Bak gene var, gene var.
Evet, evet.
Megafon mu açık?
Megafonum hayır açık değil.
Peki Asiye, anne adını ver bakalım.
Tamam. Güldane.
Güldane. Evet Asiye, yaşın kaç?
75 doğumluyum. 36.
Asiye adının manasını biliyor musun?
Evet. Evet biliyorum.
Aksi kadın. <laughs>
<laughs> Aksi kadın mı diyorlar.
Tabii aksi kadın. Asiye, aksi, asi kadın. Bak adının üç harfini baştan al, asi.
Evet, hep arkadaşlarım da asi diyor zaten.
Annene, ailene hep bildiğini yaparsın. Asi bayan. <laughs>
<laughs> Yok ya, o kadar asi değilim ama bilmiyorum.
Birazcık yaparsın. Peki burcun nedir?
Biraz. Terazi. <laughs> Terazi burcuyum.
Evet. Peki terazi evli midir?
Değildir.
Sevgilisi var mıdır?
Vardır.
Ver şu çocuğu araştıralım.
<laughs> Araştıralım hemen. <laughs>
Anne adı.
Meryem.
Oğlu.
Aydın.
Siz bayağı bir yakınmışsınız.
Evet. Bayağı.
Yani bayağı bir yakınız. <laughs> Aydın kaç yaşında?
43.
Burcu nedir?
Boğa.
Evet. Boğalar, bak kaç gündür hiç söylemedim. 3 aydır bu kanaldayım. Boğalar şehvet ve şöhrete düşkün kişilerdir. Haberin olsun. Terazi de aynıdır. Ama boğalarda bu belirgindir.
Çok belirgin.
Bakalım, yani iki şey var bak hayatım.
Evet.
Terazi adaleti simgedersin.
Evet.
Terazi mizansın. Bozuk değilsin tabii. Yani bozuk terazi de olabilirsin.
Hı hı. Evet.
Çünkü adaleti simgedersin. Boğa burcu ise kaderi simge eder. Şehvet ve şöhrete düşkündür. Hep böyle dikkat çekmek ister. Güzel ortamlarda yaşamak ister.